Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok kolay ve çok güzel bir model göstermek istiyorum. İki sıradan oluşan bir model. Pirinç örneğine benzer ancak biraz daha iri pıtırcıkları olduğu için ben buna pıtırcık modeli dedim. Özellikle yelek, hırka ve bluzlar için çok güzel, çok tok bir model. Arkası da bu şekilde. Bu modeli yapmak için dördün katlarına artı bir şeklinde ilmek atıyoruz. Bu yüzden ben bu modeli şu anda göstermek için şişime 13 ilmek atacağım. 3 kere 4 12 artı 1 13 şeklinde. 13 ilmek attım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlk sıra arka yüzde örgünün kuruluş sırası. Örgümü kurmak için bu sırayı bir kez uyguluyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1 2 3. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. 1 2 3 ilmek düz örüyorum. Yine ipimi öne aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpim arkada, sıradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. İpimi öne aldım. Yine kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi döndüm. Ön yüzdeyim. Bundan sonra ön yüz ve arka yüz sürekli iki sıranın tekrarını yapıyoruz. Ön yüzde yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Bakın 3 ters ilmeğimi düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz ilmeğim. Bunu örmeden sağ şişime aktardım. Yine 1, 2, 3 ters ilmeğim var. Bunları düz örüyorum.
Sıradaki ilmeğim düz ilmeğim, örmeden aldım. 1, 2, 3 ters ilmeğimi yine ön yüzde düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim kenar ilmeğim, kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Modelimin birinci sırası bu. Döndüm. Arka yüzdeyim. Şimdi arka yüzde yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmeğim var. Bunları düz örüyorum. 1, 2, 3. Sırada bir önceki sırada örmediğim ilmeğim var. Bakın önünde ipim var. Bu ilmeği ipimi öne alarak arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 1, 2, 3 tane ters ilmeğim var. Bu ilmekleri arka yüzde düz ördüm. Sıra geldi örmedim ilmeğe. İpimi öne aldım. Arka yüzde bu ilmeği ters ördüm. İpimi yine arkaya alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğime geldim. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Döndüm. Tekrar ön yüzdeyim. İki sıra, bir ön bir arka sıra ördüm. Bundan sonra sürekli o iki sırayı tekrar edeceğim. Sadece yaptığım işlemlerde asimetrik olması için yer değiştiriyorum. Bakın şimdi yine ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ön yüzde 3 düz bir örmeden alıyorduk. Şimdi örmeden aldığımız ilmeği bakın bir alt yüzde bu ilmek bu. Şu 3 tersin aradaki ilmeği alıyoruz örmeden. İkinci ilmeği düz ördüm. İkinci ters ilmeğimi bakın örmeden aldım. Sıradaki 1, 2, 3 ilmeği düz ördüm. Yine bakın bir sonraki ilmeği örmeden aldım. Yine burada 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum.
Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği düz, kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. Arka yüzde ters ilmekleri düz örüyorum. Örmediğim ilmeği ters örüyorum. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bir sonraki ilmeğim örmediğim ilmek, ipimi öne aldım. Bir önceki sırada örmediğim ilmeği burada ters örüyorum. İp arkada 1, 2, 3 tane ters ilmeğim var. Bu 3 ters ilmeği arka sırada düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğim örmediğim ilmek ön sırada, bunu arka sırada ters örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ters ilmeğim var. Bu ters ilmekleri arka yüzde düz örüyorum. 3 ilmek, bir önceki sırada örmediğim ilmeği burada ters örüyorum. Yine ipim arkada, bir ilmeğim ters, onu düz örüyorum. İpimi öne alıp kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Model oluşmaya başladı bakın. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzde yine örmediğim ilmeklerin yerini değiştireceğim. Peki hangi ilmekleri örmeyeceğim bu sırada? Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3 ters ilmeklerim var. Bu ters ilmeklerin aradaki ilmeklerini örmeden alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu. Kolay pıtırcık modeli dedim ben buna. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Eğer modelimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.